Her hafta olduğu gibi bu haftada Milletin Kürsüsü'nde sözü milletimize bırakıyoruz. Bozova'dan çiftçi kardeşimiz Bayram Sarı beyefendi aramızda. Kendisi sağır kulaklara, kapalı gönüllere inat, Urfalı çiftçimizin dertlerini tüm Türkiye'ye anlatacak. Evet, takdim ediyorum Bayram kardeşim. Buyur, kürsüde, söz de senindir.
Sayın Genel Başkanım, İYİ Parti'nin Sayın Grup Başkanı, Sayın Milletvekilleri, çok değerli misafirler. Hepinizi öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şanlıurfa ve ülkemizde tüm çiftçi kardeşlerimizin yapmış oldukları büyük sorunları dile getirmek amacıyla milletin kürsüsünde bana bu fırsatı veren Sayın Genel Başkanımıza, İYİ Parti'nin Sayın İl Başkanı Mehmet Fedai Çakmaklı Bey'e büyük sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İlimizde DEDAŞ'ın yapmış olduğu, az önce de Sayın Genel Başkan'ın dile getirdiği büyük haksızlıkları sıralamakla söze başlıyorum. Şanlıurfa'da DEDAŞ denilen kuruma borcu olsun veya olmasın tüm çiftçi hesaplarına bloke konulmaktadır. Çiftçi alacağı desteklemeyi almak üzere bankaya gittiğinde hesabında para yok deniliyor. Sulama birliklerine gidiyor, diyor DEDAŞ kesmiş. Sulama birliklerinin DEDAŞ'a borcu var. DEDAŞ çiftçinin hesaplarına el koyuyor. Kanunsuz, yasa dışı, hak tanımaz bir şekilde hangi hukuki yollardan geçmiş bu DEDAŞ mağdur çiftçilerimizin hesaplarına bloke koyabilmektedir? Yüz binlerce tarımla iştigal eden Türk ve Şanlıurfalı çiftçilerimizin bu çiftçi kayıt sistemini, TC'lerini, bütün bilgilerini bu kuruma, bu DEDAŞ'a kimler vermiştir? Bana göre bu bir anayasal suçtur. 2015 yılında Tarım Bakanlığı çiftçilerin bütün bilgilerini, masumiyetini, karinesini, TC'sini, bütün bilgilerini DEDAŞ denen kuruma birebir yüz binlerce çiftçinin kayıtlarını veriyor. Böyle bir uygulama var mı?
Hiçbir kurum, hiçbir bakanlık, hiçbir milletvekili, hiçbir siyasi bunların önüne geçemiyor. Biz buna bir anlam veremiyoruz. Bu nasıl bir DEDAŞ? Madem böyle yapacaklardı, neden bu DEDAŞ özelleştirildi? Biz halk olarak, çiftçiler olarak, vatandaş olarak tabii ki özelleştirmelere karşı değiliz. Devletimizin sırtında kambur olan, yük olan kitlerin özelleştirmesine ta rahmetli Özal'dan beri hepimiz seve seve memnuniyetle dinliyorduk. Ama DEDAŞ gibi, Telekom gibi stratejik kurumları özelleştiriyoruz. Bütün bilgilerimize ulaşıyorlar. İstedikleri gibi meydanda at oynatıyorlar. DEDAŞ tam demin genel başkanım da az çok değindi. Çiftçiler tarlasını hazırlamış, ürününü ekecek veya ürününü ekmiş tam sulamaya başlayacak. En önemli yerde enerjiyi kesiyor. Ya niye kesiyorsun? Sulama birliklerinin bana borcu var. Git borcunu tahsil et. Zaten 2-3 ayda bir çiftçilerin hesaplarına desteklemeler giriyor. Blokeni koyuyorsun. Bunları da faiziyle birlikte tahsil ediyorsun. Bu işkenceni ilçemde Bozova'da 20 bin dönüm şeker pancarı DEDAŞ'ın enerjiyi kestiğinden dolayı toprak altında çürüdü. GAP'ın başkenti Mezopotamya'nın göbeğinde Dicle ve Fırat'ın arasında olan Şanlıurfa'da sen bu tarımı yapamıyorsan Yozgat'ta mı yapacaksın? Kırşehir'in hali ne olacak? Nevşehir'in hali ne olacak? Kayseri'nin hali ne olacak? Sevgili milletvekiller, değerli dinleyiciler, benim ülkem, herkes ülkesiyle övünür. Benim ülkem, ben ülke olarak bir Apple telefonu 20 bin TL'ye satıyorsam, bir Apple bilgisayarı 30 bin TL satıyorsam, ben bir Boeing uçağını 150-200 milyon dolara satıyorsam, tarımı ikinci plana atarım, olabilir. Ama biz tarım ülkesiyiz. Cenab-ı Allah Araplara petrol vermiş. Vermiş. Suriye sınırımızda var, Irak sınırımızda var, bizde yok. Yok. Allah sınır mı çizmiş? Evet çizmiş. Biz teknolojide Avrupa ve Amerika 50-60 yıl sonra ulaşamayız. Allah bize ne vermiş? Dicle'yi vermiş, Fırat'ı vermiş, Mezopotamya'yı vermiş, Büyük Menderes'i vermiş, Kızılırmak'ı vermiş, Ceyhan'ı vermiş, Seyhan'ı vermiş, Çukurova'yı vermiş, Menderes Ovası'nı vermiş. Neden bunu ülke olarak değerlendirmiyoruz?
Tarımda teknoloji yok. O gün kendi kendime benim bir köy odam var, hasbelkader oturuyordum, kendi kendime düşündüm. Biz yurt dışından, ülke ismi vermiyorum, 1 kilo karpuz çekirdeğini 5000 TL'ye alıyoruz. 5000 TL. Biz ülke olarak bir kamyon karpuz çekirdeği ithal edersek, hesapladım, Türkiye'nin %45-50 pamuk üretimini yapan Şanlıurfa'nın bütün pamuğunu satarsak o bir kamyon karpuz çekirdeği karşılamıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Milli tohumculuğa, tarımda daha büyük teknolojilere, daha büyük yatırımlara yer verilmesini, bu bizim büyük talebimizdir. Sevgili dinleyiciler, Sayın Genel Başkanım, zaten ülkemizde küresel ısınmadan dolayı büyük kuraklıklar yaşanmakta. Böyle milli güzel sulama sistemlerinin kurulduğu son teknoloji sulama sistemleri var Şanlıurfa'da. Ne yazık ki bu tür kurumlar yüzünden biz bunları kullanamaz hale geldik. Diğerleri bir kuyu suyu vuruyor, bir kuyuya 70-80 bin TL fatura geliyor. Adam o bir kuyudan 100 dönüm bir yer sulanabiliyor. O 100 dönümden elde ettiği ürünün tamamını satsan DEDAŞ'ın faturasını karşılamıyor. Bırakın her yıl 2-3 kat artan tarım girdilerini. Böyle bir sistem dünyanın öbür ucunda yok. Bizim sadece Şanlıurfa'nın tarım yüzölçümü Hollanda'nın yarısı. 20 milyar dolar adam lale satıyor. Bizim ürünümüz tarlada çürüyor. Şu anda ilimizde ve çevre illerde tapulama harici mera diye adlandırılan yerler belli çevreler tarafından hazineye çevrilerek bazı şahıslara satış yoluyla satılmaktadır. Zaten ülkede mera kalmamış. Bu da halkın az buz yaptığı tarımcılığın da sonunu getiriyor. Bu kimler tarafından yapılıyor? Kimlere veriliyor? Düşünüyoruz, bulamıyoruz. Bu saydığımız sorunlar halledilse çiftçimizin, köylümüzün, vatandaşımızın çok büyük kanayan yarasına ancak bir pansuman olur, pansuman. Daha köklü sorunlarımız var. Zaman yok. Ben anlatırım. Urfa'da neler yaşanıyor, memlekette neler oluyor. Sen dünyanın en güzel verimli topraklarını sulamaya açmışsın. Nasıl açıyorsun?
Köy hizmetlerinin 1972 yılında yapmış olduğu arazi derecelendirmesine göre yapmışsın. Birinci sınıf araziye su gitmiyor, üçüncü sınıf kıraç tarlada su var. Şu çarpıklaşmaya bak. Tarım kredi kooperatiflerinin durumu ortada. Faizci hale gelmişler. Çiftçi onların borçlarının altından eziliyor. Ne yaptıklarını, ne ettiklerini bilmiyoruz. Ziraat odaları hakeza. Ya bu adamlar ne iş yapar? Bunlar ne yapar? Sadece çiftçiden para mı toplar? Bir gün böyle bir uygulama var mı? Arkadaşlar son söz olarak ilimle ilgili ben konuşacağım. Şanlıurfa'da, Mezopotamya'da, GAP'ın başkentinde yüz binlerce genç başka illere tarım işçisi olarak gidiyor. Bu hakka reva mı? Bu bize yakışır mı? Gençlerimiz hepsi göç etmiş. Gelin sizi gezdireyim. Bütün köylerimizde, sadece Şanlıurfa'da değil, Türkiye'nin tamamında köylerde sadece huzur evlerindeki gibi yaşlılarımız kalmış. Kim bu tarımı yapacak? Bütün gençler büyük şehirlere göç etmiş. Varoşlarda, kenar mahallelerde suç oranları artmış, uyuşturucu sorunları çoğalmış. Neden kaynaklanıyor? Köylümüzü, gençlerimizi, çiftçimizi biz tarlamıza küstürmüşüz, köyüne gidemez hale getirmişiz. Bunların yeniden köyüyle, tarlasıyla barışık hale getirmesini temin etmeliyiz. Bu görev bize düşmez. Büyük devlet büyüklerimize düşer. Tekraren tekraren bu milletin kürsüsünde bana bu fırsatı veren Sayın Genel Başkanımıza, Sayın İYİ Parti'nin milletvekillerine, il başkanımıza ve hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.